Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 24 Haziran 2024 günlerden pazartesi günü, tatil bitti. Haftanın açılışını gerçekleştirdik. Aslında hafta tabii ki Perşembe, Cuma'da açıktı ama piyasalarda pek hareketlilik yoktu. Genel itibariyle bugün itibariyle de hareketlilik başladı diyebilirim. Özellikle altın tarafında olsun bir miktar böyle inişli çıkışlı grafik gördük. Borsa tarafında satışları gördük. Genel değerlendirme yapacağız tabii. Özellikle gelen aile üyelerinden, takipçilerinden isimlerini artık yazıyorum ki atlamayayım diye. Atladıklarım da var, kusura bakmasınlar. Yani not almadığım zamanlar da olabiliyor yoğunluktan dolayı. Gebze'den Nuri abi, Çatalca'dan Selim abi, Kurtköy'ün hep özellikle sağ olsunlar <laughs> isimlerimizi söyleyecek misiniz diye soranlar oluyor. Tabii ki diyorum. Tansu abi, Bağcılar'dan Ebru abla olsun, Küçükçekmece, Avcılar, Şirinevler, Bahçelievler, artık birçok yerden geliyorsunuz arkadaşlar. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Aile büyüyor diyeyim işin açıkçası. Yani özellikle sosyal medya tarafında 2 yıla yakındır. Elimden geldiğince hep bilgilendirme videoları iletmeye çalışıyorum sizlere. Bildiğim doğruları altın konusunda özellikle iletmeye çalışıyorum. Altın dışında da yine piyasalarla alakalı her daim sizlere sıcağı sıcağına bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Sosyal medyada da artık elimden geldiğince aktifim. Instagram olsun, Facebook olsun, onun dışında birçok takip edebilirsiniz sayfam var. TikTok olsun. Oralarda da elimden geldiğince aktif olarak video iletmeye çalışıyorum. Bilgi iletmeye çalışıyorum. Her daim de böyle olacak. Hepiniz o yüzden beğeni ve yorumlarınız için de çok çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. Teşekkürler yazmanız da yorumlar kısmında YouTube'un algoritması için çok önemli. Bunu da özellikle söyleyeyim. Böyle başlayalım videoya. Uzun zaman oldu, ara verdik. Ara ara videolar ilettim ama istediğim seviyelerde değildi. İşin açıkçası ofiste olduğun zaman bu havayı, bu piyasa havasını kokladığın zaman çok daha başka oluyor. Kapalı çarşıya sabahtan gittim. Bu sonradan Kuyumcukent tarafına geçtim. Daha çok Kuyumcukent tarafındayım. Gelenler bilir. Kuyumcukent tarafında daha çok altın bozumu yönünde yine bir hareketlilik olduğunu ama bir kısımda tabii ki alış yönünde hareketlilik vardı. Bozumların özellikle sıfırda kampanya yakalamak amaçlı ikinci elde özellikle çok sıkı bir pazarlıkla araç aldıklarını gördüm. İşte örnek veriyorum, Qashqai 2020 model bir araç alan bir kişiyle konuştum. Piyasanın çok çok altında, fiyatını unuttum şu an. Çünkü o an bakıyorum özellikle fiyatlarına nedir ne değildir diye. Evet, fiyatı altında bir fiyatta pazarlığını yapmış, alış sağlamış. İşte burada da altın hareketini bekleyen, özellikle araç almak için altın hareketini bekleyen insanlar çok fazla. Bence uygun, yani edeceğiniz karı şöyle düşünün arkadaşlar. Altın şu dakikadan sonra %5, %3, %6 ne kadar artar? Veyahut da aldığın araç fiyatı bu süre zarfında ne kadar artar? Bunları ikisini masaya yatırıp hani hangisi daha çok artacaksa en azından ona yönelimde bulunmamız gerekiyor. Çünkü diğerini hem tabii ki yatırım amaçlı, yani şöyle söyleyeyim, araç bizim ülkemizde yatırım amaçlı bakılmıyor ama bir miktarda bakmamız gerekiyor. Geçtiğimiz dönemlerde zaten öyleydi. Ama şu anda da bakıldığı zaman durgun bir dönemde, alış fırsatı veren bir dönemde ilk amaç kullanım amacı, ikinci amaç da evet bakıldığı zaman yatırım amaçlı bakılabileceği düşüncesi içerisindeyim. Bu anlamda özellikle altın tarafında sat yönünde olmam.
Fakat ben zaten bu altını araç için biriktirdim diyenler için söylüyorum. Özellikle altını çizeyim. Ben altını biriktirmemin amacı araba almaktı diyenler şu an özellikle ikinci elde güzel fiyatlı yakalayabileceğiniz araçlar varsa kaçırmayalım. Sıfırda kampanya birçok yapan firma var. Özellikle giriş paketleriyle alakalı araçların, birçok aracın giriş paketinde alakalı biliyorsunuz Temmuz ayında girecek olan bir kanun var. Onunla beraber özellikle giriş paketlerinde bir indirim kampanyaları, kendi bünyesinde taksitlendirme kampanyaları mevcut. Bunları bir araştırın derim elinizden geldiğince. Özellikle Bahçeli Evler, bu Kuyumcukent bölgesindeyiz biz. Bu bölgede birçok da araç satan noktalar var. Bir araştırıp bilgi edinmekte fayda var diyebilirim. Özellikle altınını araç almak için biriktirenler için diyelim. Piyasalara dönelim. Piyasalarda neler var? Şimdi bakıldığı zaman altın tarafında hasta 2490 alış, 2495 satış şeklinde fiyatlandığımızı söyleyebilirim. Burada gram altın TL geçen hafta ons altın destekli 2530'lara kadar vardığını görmüştük. Ons altın 2360'lardan 2325'lere, 2330'lara kadar şu an gelmiş vaziyette. Ons altındaki bu gevşeme gram altın TL'de de bir miktar gevşemesine sebep oldu. Normal olasılıklar, normal durumlara işin açıkçası 50 dolar eksi 50 dolar artı yapabileceğini zaten videolardan iletiyorduk, söylüyorduk. Bunun yanı sıra dolar TL sabit artık yine tekrardan bir sabitlenme yapısına girmiş vaziyette. Ufak ufak artışlar oluyor ama istenilen seviyelerde değil. 33 lira adım adım giden bir dolar TL görmekteyiz. 32.88 satış, 32.85 alış şeklinde fiyatlanıyor. Serbest piyasada şu an piyasalar kapandıktan sonra muhtemelen 33'ün üzerine çıkabileceğimizi düşünüyorum ben. Makas açacak çünkü genel itibariyle, fakat yarın itibariyle 32.88 normal olasılıklar dahilinde 32.88, 32.89 şeklinde fiyatlanan bir dolar TL göreceğimizi düşünüyorum. Euro'ya baktığımız zaman 35-32 satış, 35-20 alış şeklinde fiyatlanıyor. O da makas aralığının dar olduğunu bize gösteriyor. Euro dolar paritesi 1.07 şeklinde geldiğini görmekteyiz. Kısa vadeciler için söylüyorlar, özellikle sorunlar oluyor. Kısa vadede dolar endeksinin zaten kuyruğu dik tutup tabii ki burada doların daha fazla değerlenme opsiyonu yüksek olduğunu, fakat orta ve uzun vadede Euro, sterlin, CHF gibi karışık paralarda daha fazla yükseliş beklentisi içerisindeyim. Bu da şu an için Euro bölgesinde bir faiz indirimi olduğu, faiz indirimi yapan o ülkede parasının değer kaybettiğini söylediğimiz için, bildiğimiz için burada doların bir miktar daha Eylül'e kadar, çünkü faiz sabit tutacaklar gibi duruyor. Eylül ayında gelebilecek bir faiz indirimi dolar endeksinde bir gevşeme. Orada da gevşemenin sonucunda da Euro'nun paritesinde, sterlinin paritesinde, yani dolarla olan paritesinde bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. Euro dolar paritesi 1.12 hedefimizin olduğunu önümüzde söyleyelim. Bunun yanı sıra sterline 41.70, sterlin 41.70'ten satış, 41.35'ten alış şeklinde fiyatlanıyor. 41'in üzerine en azından çıkıldığını söyleyebiliriz. Has anlattık. Bunun yanı sıra kripto tarafında bir gevşeme var, onu anlatacağız. Gümüş tarafına bakalım. Gümüşün onsu arkadaşlar 29.63 şeklinde özellikle fiyatlanıyor.
Gümüşün onsunda bir gevşeme var tabii ki. Burada ufak miktarda ons altında nasıl bir gevşeme olduysa gümüşün onsunda da var. Bunu görebiliyoruz. TL bazında 32.12'lere kadar gelmiş gümüşün TL'si var. Dolar TL destekli bir miktar kuyruğunu dik tutan bir gümüş TL görmekteyiz. Burada ons bazında da yükselişleri görürsek gümüş TL'deki hedefimiz 35 TL'lere hemen yaklaşması. Bu sene içerisinde 35 TL'leri görmedik gümüş TL'de. Fakat 35 TL'leri görebileceğimizi yakın zamanda Temmuz ayı içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Ve aynı zamanda Eylül ayı için hedefimizde gümüş TL'de 40-45 bandı, sene sonu 50 TL'ye ulaşabilecek bir gümüş TL beklentisi içerisindeyiz. Hem dolar TL destekli hem de ons gümüş destekli gümüşte bir ilerleyiş, gümüşte bir kazanç elde edebileceğimizi, sepetimizde 4 birim altın tutuyorsak 1 birim de gümüş tutmamız gerektiğini unutmayalım. Bu arada ekranları çok soruyorsunuz. Ekranlarla alakalı bir güncelleme dönemindeyim. Güncellemeleri yaptıktan sonra tekrardan arkamızda ekranlar yayınlanmaya başlayacak, devam edecek. Yorumlar kısmına dönüş yapamadım. Onlara da dönüş yapmaya çalışacağım. Örnek veriyorum, buradan yorumlarda fiyatlarla alakalı merak ettiğiniz sorular olursa yazarsanız fiyatlara da dönüş yaparım. Özellikle güncel fiyatlarla alakalı bilgi aktarmaya çalışırım. Borsaya bakalım. Borsa 10.750 bandından şu an hareket ettiğini görmekteyiz. Gün içerisinde sabah saatlerinde 10.800'lere kadar ulaştığımızı, orada bir kar satışıyla beraber 10.750'lere kadar yarım puana yakın bir eksiyle gevşeme yaptığını söyleyebiliriz. Borsadaki hedefimiz belli. Kademesel olarak bir 11.400 ve daha sonrasında 12.700, sene sonu hedefimiz de 15.000. Ve bugün Kanal 24 geldi. Onlara da aynı şekilde borsayla alakalı olan hedeflerimi ilettim. Sağ olun arkadaşlar. Sizler sayesinde, sizler ne kadar yani yayınları izliyorsanız, takipte bulunuyorsanız o kadar yayınla alakalı insanların tabii ki talebi oluyor. Yani yayın kuruluşları da bakıyorlar. Bu adam izleniyor, bu adam takip ediliyor, bu adamla alakalı görüşelim, gidelim vesaire diyorlar. Tabii önce Allah sayesinde, sonra tabii ki sizlerin sayesinde ne kadar izlenilebilirlik olursa o kadar da insanın karşısına çıkıyorsun. Ben de o kadar insana ulaşmış, tasarrufuna etki yapmış oluyorum. Ben de mutlu oluyorum. Elimden geldiğince de her daim siz ne kadar mal sahibi olursanız, ne kadar bir şeylerin elde etmiş olursanız o kadar mutlu olacağım. Çünkü finansal özgürlük için, gerçekten erken emeklilik için bunlar çok önemli. Her daim de buradan bunları iletmeye devam edeceğim. Borsamızla alakalı beklentimiz belli. Kademesi olarak gelebileceği noktalar. Burada tabii ki gri listeden çıkma olayımız var. Gri listeden çıkma ile alakalı bu hafta gelişme durumları var. Perşembe günü bizim Türkiye Cumhuriyet Bankası faiz kararı var. Muhtemelen sabit tutma yönünde olacaktır. Bloomberg'in yapmış olduğu anketlerde de 27 anketçi, yani 27 önemli kuruluşların hepsinin bu anket sonuçlarında %50'ye yakın bir sabit tutma kararının olabileceği çıktı. 27'de 27, yani öyle düşünün arkadaşlar. Bir faiz indirimi veyahut da bir faiz artışı beklenmiyor. Bu anlamda özellikle borsada bir hareket olur mu? Belki ufak bir kıpırdanma olur ama yukarı yönlü olursa olur. Bana kalırsa gevşeme kademesel olarak şu an çok önümüzde görmüyorum. Ufak ufak kısım kısım olabilir. Fakat Yüksek miktarlarda, yani bir 10.000 lira geri çekilme, 10.200 lira geri çekilme gibi bir olasılığımız yok şu an için. Onu söylemekte fayda var. Kademeli bir şekilde düşük kalmış hisselerden ekleme yaparsak mantıklı olacağını düşünüyorum. Enerji şirketleri %50 indirimle neredeyse satışı gerçekleşiyor. Enerji şirketleri araştırmakta fayda var. Zamanında enerji şirketleriyle alakalı sepet yaptık. Yüksek rakamlardan da eklemelerimizi gerçekleştirdik. Ortalamalarımız yüksek. Orada üzgünüz. Yapabileceğimiz bir durum yok ama ne dedik? O trende de biletimiz olacak. O trenin de kalkışı elbet sağlanacak. O zaman da biz de mutlu olacağız. Sabırla bekliyoruz borsa tarafında da. Düşüncelerimiz bunlar. Bunun yanı sıra Bitcoin tarafında 61.440 ciddi bir gevşeme var. Gevşeme opsiyonu olabileceğini söylemiştik zaten. 65.000 dolarlara kadar maksimum geri çekilme yaşanabilir diyorduk. 61.440'lara kadar gördük şu an için. Ethereum 3318'lere kadar gevşediğini söyleyebiliriz. Buralardan ekleme yapılmanın mantıklı olacağı, kademeli bir şekilde ekleme yapmanın mantıklı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Buradaki hedefimiz de belli. 2025 Ocak'a kadar sepetlerimize sahip çıkmamız gereken bir kripto piyasası içerisindeyiz. Burada biliyorsunuz yakın zamanda, yani Kasım ayında Amerikan seçimleri olacak. Bu sene içerisinde gerçekleşecek. 5 Kasım diye tarih yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu seçim öncesinde kriptolarla alakalı bir canlanma. Trump'ın seçilme durumunda da olasılıklar Trump gösteriyor. Trump'ın seçilme durumunda da Trump kriptocuları destekliyor. Kripto piyasasını destekliyor. Orada bir kripto piyasasında canlanma, bir rally beklentisi içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Burada birçok kuruluşun farklı farklı tahminleri var. Kimisi işte 150 bin dolar, kimisi 250 bin dolar. 2025 için varsayımda bulunan Bitcoin için özellikle düşünülen. Ve bu anlamda Bitcoin için bu seneki hedefim 2025 Ocak diyeyim sizlere arkadaşlar. 115 bin dolar Bitcoin hedefim. 8 bin dolar da Ethereum hedefim mevcut. Yani bu noktalarda özellikle sepetlerimizde Bitcoin, Ethereum, AVAX, Doge, Shiba gibi sağlam özellikle coinlerden, Sol, ADA, Doge, yani Doge, onların sağlam coinlerden ekleme yaparsak, sepetlerimizi kurarsak ilerleyen dönemler için mantıklı olacağı düşüncesi içerisindeyim. Brent petrol 85 dolar, muhtemelen yarın içerisinde zam gelecek bu arada arkadaşlar. Petrol tarafına 2 liraya yakın hem dizel tarafına hem benzin tarafına zam geleceği düşünüyorum. Amerikan yoluklar 4.25, ons altındaki bir gevşeme, ons altında geri çekilmede olmadığı sürece göreceğimizi pek düşünmüyorum. Bunları söyledikten sonra kaçırdığımız konu olmasın. Yani doğrudan yatırımcı şu an için özellikle borsa tarafından Temmuz'a işaret ediliyordu. Bulunamadı fakat özellikle gelme olasılığı Temmuz 3. haftası işaret ediliyor. Merakla bekliyoruz. Sepetlerimizi kurduk. Orada da trende biletimiz var. Bekliyor haldeyiz. Fiziki varlıkların ilerleyen zamanlarda daha da kıymetli olacağı düşüncesindeyiz. Altın tarafında özellikle fiziki tarafta durmanın. Çünkü vergi tarafı tamamen muamma. Yani her gün yeni bir vergiyle alakalı iddia atılıyor. Şuraya vergi gelecek, buraya vergi gelecek, oraya vergi geldi mi, gelmedi mi vesaire falan diye. Yani onlarla alakalı haberleri merakla takip ediyoruz. Ne yazık ki sıkıntılı bir dönemdeyiz. Bu net zaten anlaşılıyor. İnşallah bizim için hayırlı olur diyelim. Başka hiçbir şey ağlamanın bir anlamı yok. Kendi çaremizi kendimiz bulmamız gerekiyor. Şu an fiziki varlıkların, yani nakite hazır döndürülebilir varlıkların en mantıklı olduğu dönemlerdeyiz biriktirmenin.
Bunun yanı sıra silinen vergi ve borçların zaten Twitter hesabımdan da takip edenler görür. Birçok bununla alakalı paylaşımda bulunuyorum. Birçok firmanın, birçok şirketin vergi borçları silinir hale gelmiş. Onun haberini yayınladım, açıklandı. Sizler de bilmeniz açısından. Vergi ile alakalı işte %20 ev sahiplerine vergi gelecek vesaire, stopaj vergisi gibi vergi açıklaması var. Şimdi onunla alakalı da bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi bu vergiyi getirdiğin zaman kime getiriyorsun aslında? Yani sen ev sahibi zengine mi getirdiğini düşünüyorsun? Sen kiracı aslında, yani parası olmayan adama getiriyorsun. Çünkü neden ev sahibi o %20 vergiyi kimden çıkartacak? O kiraya amorti edecek o parayı, şarj edecek ve o şekilde fiyatını fiyatlayacak. Yani kira fiyatını fiyatlayacak. Yani bunu düşünemiyor muyuz? Düşünülmesi gerekiyor bu durum yani. Bu durumları düşünerek zaten adımlar atılması gerekiyor. Yani ne yazık ki sıkıntılı bir dönemdeyiz. Vergiyle alakalı açıklanan açıklamaların çok değişik buluyorum. Umarım bizim için hayırlısı olur. Enflasyonla alakalı durum ortada zaten. 3 harflerdeki enflasyon durumu belli. Bizim yaşadığımız enflasyon durumu belli. Açıklanan TÜİK verileri belli. Bunlara göre hayatlarımıza bir şekil vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ağlamanın bir mantığı yok. Bir şekilde kendimize çare bulmamız lazım. Elimden geldiğince de ben bildiklerimi buradan her daim sizlere iletmeye çalışacağım. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Detaylı değerlendirmelerim tekrar olacak. Kısa kısa zaten bilgilendirme videoları iletmeye çalışıyorum sizlere. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda dediğim gibi gelenleri memnuniyetle karşılıyorum. Seviniyorum sizleri görmekten. İnşallah sağlıkla, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Nasipse yarın tekrardan görüşmek üzere.